True Detective ve Rust Cohle felsefesi. Kızını bir kazada kaybeden Rust Cohle'un arası zamanla eşiyle de açılır ve eşi onu terk eder. Tamamen içine kapanık bir hayat sürmeye başlayan Rust Cohle'u günden güne pesimist düşünceler etkisi altına alır. Önce hayattan kopar, daha sonra da bu düşünce onda vücut bulur. Rust Cohle karakterine dikkatlice bakıp bir çıkarımda bulunursanız dediklerimi anlayacaksınız. Peki ya Cohle bu noktaya nasıl geldi? Ne için böyle düşüncelere sahip? Hiç şüphesiz Cohle'u bu noktaya getiren etken kızının kaybı olsa gerek. Devamında da eşinin onu terk etmesiyle de bu düşünceler iyice gün yüzüne çıkmaya başlar. Başta kendince anlamsız bulduğu dünyasına bir anlam atfetmeye çalışır Cohle. Ama bir türlü bir anlam atfedemez. Bugüne kadar onu hayata bağlayan sanki kızıymış gibi hisseder. Rust Cohle bu aşamalardan geçerken hayattan iyice kopar. Artık yaşam onun için rutinleşir. Cinayet davaları onu meşgul eden tek şey olur. Kendini bu davalara adar. Bu davalarda yanında çalıştığı Hart'la da iletişim kurmaya başlar. Zamanla aralarında bir bağ oluşur ve Cohle düşüncelerini Hart'a aktarmaya başlar. Duyduğu düşünceler karşısında oldukça şaşıran ve tedirgin olan Hart, biraz da hayata sığ bakışından olsa gerek, bu düşünceleri korkutucu bulur ve Cohle'a sık sık bu düşünceleri konusunda takılır. Bir gün Hart, Cohle'u ailesiyle tanıştırmak için yemeğe çağırır. Cohle oraya sarhoş gelir. Hart buna öfkelenir ve onu uyarır. Ve tabii düşüncelerini de ailesiyle paylaşmasını pek istemez. Cohle bir noktada kendi pesimizm anlayışı içinde çelişkiler yaşar. Dünyanın tamamen boş olduğunu, insanların bir hata sonucu hayata geldiklerini savunan Rust Cohle, sık sık bu dünyanın anlamsızlığını dile getirir ama buna karşın sürekli hayatta kalmaya ve davaları çözmek için uğraşmaya devam eder. Bir noktada Marty'ye dünyadaki insan nüfusunun yavaş yavaş sonunun getirilmesinin gerekli olduğunu dile getirir. Cinayetlerin buna yardımcı olduğunu da ekler. Ama bu davalara yardım etmeye devam edip katilleri de yakalayarak bu düşüncesiyle de çelişmiş olur. Sonuç olarak şahsi kanaatimce Rust Cohle düşündüğü gibi bir kişilik değildir. Rust Cohle hayatında yaşadığı bir takım olaylar karşısında yaşamı içgüdüsünü kaybetmiş ve hayattan kopmuş bir bireydir. Onu böyle düşünmeye iten kendisi değil, yaşadığı olaylardır. Ve bu yüzden Cohle kendisiyle sürekli çelişir. Kendisi aslında böyle olmasını istemese bile böyle olması gerektiğini dikte eden durumlardan ötürü böyle düşüncelere sahiptir. Cohle, hayatın ona tattırdığı bu acı olaylar karşısında zihinsel olarak derin bir çöküşün içerisine düşmüştür.